Kötü zamanda, zor zamanda devlete hainlik yapanlara sesleniyorum. Devlet yok diyorsunuz ya. Alın işte size devlet. Devlet burada. Çocuklarımızı burada tıraş ediyorlar. Asker abilerimiz, komutanlarımız. Allah hepsinden razı olsun. Her şeyle ilgileniyorlar. Devlet yok diyorsunuz ya. Yazıktır, günahtır, ayıptır ya. Yapmayın ya bu kötü zamanda ya. Birlik olalım ya.
Devlet yok olur mu ya? Temizlik desen var, yiyecek desen var, banyosu desen var, lavabosu desen klozetimiz var. Sana en güzel imkanı sunmuş, kıymetini bil. Kimse aç değil burada, susuz değil burada. Her şey zibil dediğimiz kelime vardır ya tabiri caizse. Dolu, karnımız tok. Tüpümüz var, odunumuz var. Yok diyen kim yani? Devlet daha ne yapabilir?
Kim diyor devlet yok diyor. Devlet var. Abo devletin elini ayağını öpüm. Allah ömrümden alsın, Cumhurbaşkanına versin. Yalancı Kılıçdaroğlu. Gelsene yanıma. Bir dedi ki gezdim gezdim. Nerede gezdin? Yalancı Kılıçdaroğlu. Devleti karalayın, polisi karalayın. Polis de var, asker de var, AFAD da var. Var var, hepsi var. Sen yoksun sen. Sen bu ülkeye bir çöp dikemen Kılıçdaroğlu. Bu millet biliği yutturaman. Türkiye uyandı Kılıçdaroğlu. Pilin bitti. Motorun patladı. Bana ki bir sefer oy ver. Töbe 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 töbe. Bir sefer sana değil. Bannamın dırnağını güvenmem. Bannamın dırnağını. Ben CHP'ye oy vermem ya. Kellemi kes Tayyip'e ver. Müslüman alemi dindi ayakta. Biz sütçü imam torunları Kahramanmaraş'ta. Değneğimizle, şaptamızla seni yenerik Kılıçdaroğlu. Boşa sevdalanma. O gün televizyonda diyor ki Kızılay'ı görmedim diyor. Gözüne dizine dursun, gel gel çadıra gel Kahramanmaraş'a. Hangi çadıra gelmiş bana bir görsün. Seni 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 Kılıçdaroğlu. Sen ülke düşmanısın, vatan düşmanısın. Bir de ülkeyi karalıyorlar. Bu vatanın ekmeğini yiyin, bu toprağın ekmeğini yiyin. Nasıl karalıyorsunuz siz ya? Amerika'ya gitmiş. Hamburgere gireceğine gel de Maraş'ta bir paça işte beynin açılsın. Haram zehir olsun haklılarım size, haram zehir olsun. İşin gücün yalan, beynin yalan. Bir de deyin ki milliyetçiyim. Yürü, yürü, yürü. Kiş, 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 kiş. Neren milliyetçi senin ya? Milliyetçi bu toprakta olur. Vatanını sever, bayrağını sever, devletini sever. Buna dahılanlar var ya altılı masa, altısı da çürük. Güzel Allah'ım sen bu altılı masayı kaldır ortadan, sil götür.
Gerçek.
Bak neler var maşallah. Devletimiz veriyor yani. Allah berekatını bol versin. Allah devletimize zarar vermesin. Devletimiz güçlüdür. Her şeyleri veriyor devletimiz. Buna binlerce şükür olsun. Her çadırda yiyecek dolu, giyecek dolu, bol bol. Ayakkabısından tut, pirincinden, şekerinden, sabunundan, tıraş malzemesinden, bekmezinden, balından, Kabe hurmasından. Neler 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 neler. Her şey var. Allah devletimize güç kuvvet versin. Vatanımız sağ olsun, milletimiz sağ olsun. Şu an çadırlarda bolluk içindeyiz. Odunundan tut, her şeyinden tut. Hiçbir eksiğimiz yok çadırda.
İçerisi müsait. Gelin buyurun şöyle. Bu çadırlarda 30 kişiye biz yakınık. Bu enkazın altından çıktı bu bacım. 35 tane kadar ölümümüz var ama dimdik ayaklıyık bayrağım, devletim var olsun. Ben çadırdan alayım devletin verdiğini. Olmayanlara götürüp daha diyeyim. Acı çok büyük. Allah böyle bir acıları bir daha göstermesin. Kuru fasulye arttı arttı. Yediğimiz kazan doldu. Bir kuru fasulye verdi 20 kişilik. Torunlarıma dağıttım. Bir kuru fasulye çanaklarda. Kuru fasulyeyi dağıttım. Tabanında bir barnak vardı. Bizim hanımlar, bacılarım oruç tutuyorlardı. Yemekten sonra bir dua oldu. Ya kuru fasulye doldu ya.
Allah Allah.
Vallahi kuru fasulye doldu ya. Aşağıda mescidin orada da adiler geldi gelen onlar da. Kuru fasulyenin kazanı geri doldu ya. Vallahi doldu ya. Allah verirse verirmiş. Onu da bir sokakta yatan bir adam vardı. Akşam götürdüm ya bunu 3 günden belli yiyeyim dedi. Bitmiyor ya dedi. O kuru fasulyenin böyle bir anısı kaldı. Yaşlı bu bacı 3 gün küçük tüpüm yandı diye sönmedi diye. 3 gün yanar mı bir küçük gece gündüz? 3 gün yandı diye sönmedi diye. Allah devletime zarar vermesin, milletime zarar vermesin. Reis var ya reis, Allah onun yokluğunu vermesin. İnşallah gümbür gümbür kazanacak, altılı masada çökecek. Onların bu ülkeye bir faydası yok. Bunlar devletimize zararlı kişiler. Ya benim askerime kurşun sahanı sever miyim ben? Polisi, askeri, jandarması, apadı. Hepsi burada abi ya. Gerçekten burada ya. Bak dede diyor ya. Dede diyor. Oy. <laughs> Dede diyor bak göreyim mi ya? Allah'a hamdolsun. Bugünlerimize binlerce şükür bak. Ya Rab çocuklara, sabılara uzun ömür ver, dirlik düzenlik ver, berekat ver. Bak Allah söyledi bak işte. <laughs> Dedeni sevim seni ya. Çadırda var ya bolluk var bolluk. Ama şu Kılıçdaroğlu bir gelsin de. Bir dedi ki gezdim gezdim. Nerede gezdin? Yalancı Kılıçdaroğlu. Yalancı Kılıçdaroğlu. Gelsene yanıma. Gel gel ya. Hükümeti karalayın, devleti karalayın, polisi karalayın. Polis de var, asker de var, AFAD da var, Kızılay'da var, var var, hepsi var. Sen yoksun sen. Sen bu ülkeye bir çöp dikemen Kılıçdaroğlu. Bu millet biliği yutturaman. Senin bir grubun var. Senin grubun da seni destekler. Bizim grubumuz da vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı destekler. Türkiye'ni sevmeyin, sevmeyin. Askerime kurşun sahanı sevin. Türkiye uyandı Kılıçdaroğlu. Pilin bitti. Motorun patladı. Mazotun bitti, benzinin bitti. Siz bir tahım kurmuşsunuz. Amerikan tahımı. Ya gelin reisin yanına gelin reisin. Reiste bereket var, elini ayağını öpüm.
Altılı masaya şunu söyleyeyim. Çekilin kardeşim, çekilin. Bana ki bir sefer oy ver. Töbe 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 töbe. Bir sefer sana değil. Bannamın dırnağını güvenmem. Bannamın dırnağını. Bu ülkeye bir çöp dikmemişsin. Bu ülkeye bir ağaç dikmemişsin. Bu ülkede bir yeşillik bir şey sarartmamışsın ya. Vallahi vatan düşmanısın. Billahi vatan düşmanısın. Sen. Nedi tezkiriye evet demedin. Askere kurşun sahana, polise kurşun sahana doğuda. Bizim arkadaşlarımız, arkadaşlarınla giden inşallah bir gün. Müslüman alemi dindi ayakta. Biz sütçü imam torunları Kahramanmaraş'ta. Değneğimizle, şaptamızla seni yenerik Kılıçdaroğlu. Boşa sevdalanma. Ey Davutoğlu, kuyruğuna dağıldın. Meral Akşener sen de şöyle her partide oynayın. Bir de deyin ki milletin gözünün önünde benim deyin dedem babam CHP'liydi deyin. Ya hani milliyetçiydin sen? Ben CHP'ye oy vermem ya. Kellemi kes Tayyip'e ver. Hastahane yapan bu, yol yapan bu, tonel yapan bu, uçak fabrikaları yapan bu. Dünyaya meydan okudu. Dünya beşten büyük dedi. Senin cesaretin nerede? Sen diyemem Kılıçdaroğlu. Sen Amerika'nın bir balonusun. Bitti, balonun da patladı senin. Seçimlerde seni bu Türk milleti hap gibi yutar götürür, hap gibi. Hepsi boşumuş. Hani bunun hak sahibi, mülk sahibi değiller. Hadi sen de biraz oyalan dedi Cenab-ı Allah bize. Dualarımız az geldi, namazlarımız az geldi. Allah bir tufan verdi bak, yerine bir etti bizi. Hepsi boşumuş. Bu ülkede iyilik edersen, kibarlık edersen o kalıymış senden. Allah Cumhurbaşkanımı başımızdan eksik eylemesin. O Kılıçdaroğlu var ya, eğer Türkiye'yi seviyse Allah beni kaldırsın. Kılıçdaroğlu Türkiye düşmanı. FETÖ'nün bir eşi. Ama biz Türk bayrağıyla buradayız. Vatanımızı seviyik, askerimizi seviyik, devletimizi seviyik. Cumhurbaşkanı diyor ya, tek devlet, tek bayrak, tek millet, tek vatan diyor ya. Onun ben elini öpüm. Kılıçdaroğlu'na bir bakın şöyle. Vallahi kaçarsınız. Bizim de dört ayaklılar var, tuvaletin oralarda gezerler. Onun gibi. İnsanlıktan çıkmış adam. Adam ülkesini karalıyor ama Selçuk Bayraktar vatan sevdalısı, ülke sevdalısı, bayrak sevdalısı. Kılıçdaroğlu'nu gördün mü? Bana görseydin şuralarda bir çöp dikmiş mi? Bir tenekesi var mı? Şuralarda bir ağacı var mı? Devletimi seveni severim. İnsanlarımı seveni severim. Altılı masa bu insanları sevmiyor.